Bilge Çocuk Dergisi'nin yüz yedinci sayısı çıktı. Bilge Çocuk Haziran sayısında çocukların ilgisini çekecek dünyadan haberler var. Gökyüzü kaşifi olarak bu ay yıldıza benzeyen ancak gezen cisimlerin peşindeyiz. Kapak konumuz ise dünyayı değiştiren çocuklar. Rüzgarı dizginleyen çocuktan zorbalarla savaşan çocuğa, pürşifa çocuktan küçük kadraj Zuriel'e kadar ilham verici hikayeler var. Biyografi bölümünde ise hem doktor hem çizer, Sabuncuoğlu Şerafettin ve devamındaki etkinlikler sizi bekliyor. Bak aklıma ne geldi? Serimizde ise bisiklete binmek kolay mı değil mi? Ona bakıyoruz. Dünyayı değiştirme rehberinde de sana, bana, herkese ilham verici tavsiyeler var. Afacanlar sınıfının bu bölümünde İhsan, fen dersi proje ödevini yapmayı unutur ve aklına gelen harika bir fikirle okulun yolunu tutar. Ardından da günlük hayatımızda sıfır atık uygulamalarını nasıl geliştirebiliriz ona bakacağız. Devamında da geri dönüşüm alfabesi etkinliği. Gidemeyenler için Bilge Çocuk Dergisi hikaye yarışmasının ödül töreni de tüm detaylarıyla derginizde sizleri bekliyor. Çocukların kaleminden geleceğin robot dostlarını tebrik ediyoruz. Bu arada arkadaşınız robottan da bir mektup var. Mutlaka okuyun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin suya verdiği kıymet ve buna dair tavsiyeleri var. Kriminal Beşli'nin bu bölümünde ise Perçem Hanım kaçırılıyor ve düşmanlar rehineye karşılık kediyi istiyor. Yaz tatilinde keşfetmeyi ve eğlenmeyi kim istemez? Öyleyse bu bölüm tam size göre. Ayrıca da yaz tatili dinlenmek ve öğrenmek için harika bir zaman. STEM atölyesinde çubuk makarna köprüsü yapıyoruz. Bence denemelisiniz. Profesör Bilge Leylek bu ay yine sizden gelen ilginç soruları cevaplıyor. Oyun istasyonunda da bu ay dayanışma atışı var. Play with English ile vücudunuzun bölümlerini öğrenebilirsiniz. Ardından da zekasına güvenenlerin vazgeçemediği zeka soruları geliyor. Hafıza kartları, zıplayan örümcekler, zeka oyunu ve güzel sözler defteri hediyeli Bilge Çocuk Temmuz sayısı bayilerde. Sakın kaçırmayın.